Türkiye Covid on dokuz hasta tablosu on yedi Ocak iki bin yirmi bir. Bugünkü test sayısı yüz kırk sekiz bin altı yüz otuz altı. Vaka sayısı altı bin dört yüz otuz altı. Hasta sayısı sekiz yüz üç. Vefat sayısı yüz altmış beş. İyileşen hasta sayısı sekiz bin sekiz yüz on iki. Toplam test sayısı yirmi yedi milyon üç yüz yetmiş iki bin seksen bir. Vaka sayısı iki milyon üç yüz seksen yedi bin yüz bir. Vefat sayısı yirmi üç bin dokuz yüz doksan yedi. Ağır hasta sayısı iki bin iki yüz bir. İyileşen hasta sayısı iki milyon iki yüz altmış iki bin sekiz yüz altmış dört. Günlük test ve hasta oranı ise sıfır nokta elli dört, günlük test ve vaka oranı ise dört nokta otuz üç. Almanya'da son yirmi dört saatte on üç bin sekiz yüz seksen iki yeni koronavirüs teşhisi konuldu. Toplam iki milyon otuz üç bin beş yüz on sekize yükseldi. Bir güne ölen kişilerin sayısı, e, dört yüz kırk beş artarak toplamında kırk altı bin dört yüz on dokuza ulaştı.